Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile beraberiz arkadaşlar. Arkadaşlar kuşları artık burada uçuracağız. Şöyle yavru arabı getirdim buraya böyle. Bizim yavru arabı. Birkaç gün sonra birkaç tane daha var. Onları da getireceğim. Beyazı da getirdim. Benim beyaz vardı ya şuradaki. Şu tam parmağın olduğu yer. O beyazı da getirdim. Bizim arkadaş beyazları seviyor. Beyaz da hediye ettim böyle. Kuşlar burada uçacak arkadaşlar, bizim yavrular. Böyle çevreyi falan göstereyim size. Daha yeni getirdim böyle. Getir getirmez dedim bir video çekeyim sizler için. Şu tarafta da kuşlar uçuyor arkadaşlar. Şöyle zoomlayayım bir. Bizim arkadaşın olduğu yer görünüyor sanırım şu anda. Mekan böyle arkadaşlar. Şöyle arkamızda binalar falan var böyle. Önümüzde bu şekil. Kümes de bu şekil. Buralar yapılacak arkadaşlar böyle. Kümesin içi de bu şekil arkadaşlar. Aa, yeni kümese bakıyorum. Daha hiç önce kümese bakmadım. Şurada bir yavru var. Şurada yeni gelen iki tane kuş var arkadaşlar. Bizim arkadaşım. Onlar da bir arkadaştan geldi. Burada sökülecek onlar da. Toz paça, tozlu onlar paçaları. Kırmak kuşlar. Mardin'le Baskay'da kırıldı onlar. Onların da geldiğim zamanlar videosunu da çekerim size, böyle alışsınlar. Onların da videosunu çekerim. Bizim arkadaşların izin almadım video çekeceğim diye. Kümesi böyle küçük. Bundan sonra böyle uçum videolarda gelecek sizlere arkadaşlar. Kuşlar susamış. Su getirmeye gitti zaten. Hepsi alışık zaten. Şu anda iki tane benim getirdiğim kuş. Bir de içeride şu anda iki tane kapalı olanlar var. Ve bunları içeri alırken uğraşacağız baya. Gerçi bantlı ama. İşte bu şekilde arkadaşlar. Bundan sonra ara ara burada da video falan çekeceğim böyle dediğim gibi.
Yani seyisliği bizim arkadaş yapacak çoğunlukla. Çünkü mesafemiz bayağı uzak. Bildiğiniz gibi koronavirüsünden dolayı sürekli de kısıtlamalar falan geliyor şu anda. Bugün saat beşe kadar gerçi şu anda izin var. beşten sonra bir daha dışarı çıkma yasağı falan gelecek. Bakalım ne olacak. Şu anda zaten saat dört buçuk falan. dört yirmi yedi. İşte böyle arkadaşlar. üç dört gün bantlı kalacak bunlar. Ondan sonra uçuracağız. Ha, getirdim işte, e, hani yeni getirdiğinizde veya yeni yavru uçurduğunuz zaman, hani başka yerden getirip başka yerde sökmek istediğiniz zaman böyle üç gün falan bantlı tutun, ondan sonra pırıltı falan vermeyin. Sadece burada falan kalsın. Ufaktan böyle kanatlansın böyle hani. Hani benimsesin artık yani, e, bantlı olmadığını benimsesin. Ondan sonra zaten alışır buraya. Öncü kuşlar da var zaten. Onlarla beraber ufak ufak bir dakika, üç dakika, beş dakika öyle öyle nefesini açacağız işte arkadaşlar. Şu anda bayağı ürküyor zaten yavru. İlk kez kümesten dışarı çıktı.
Ben ne bileyim.
Kanka dedim bir tane video çekin böyle hani. Ara ara gelin böyle uçurduğum zaman da video çekin. Kendini tanıtacak mı kanka ya?
Ha?
Kendini tanı, seni de tanısınlar ya.
Beni yok abi ya.
Niye ya?
Ben sevmiyorum öyle şeyler abi ya.
Şimdi arkadaşlar gerçekten kamera karşısında durmayı sevmiyor. Ee, birkaç hafta sonra görürsünüz. <laughs> Kamerayı kendi alır, kendi çekecek.
Allah nasip ederse.
Alıştıracağım onu da.
Ben sevmiyorum abi. Bilmiyorum ya. Pis bir huyum var ya. Kutu var. Bir bant var. Bandı erken erken yine getirmedim yani.
Vallahi arkadaşlar biz e, dün bir abiyle geldik buraya biz. Daha önce de buraya gelmiştim. Kümes aşağıdaydı önceden. Böyle muhabbet ettik falan filan, dedi gel burada sökek. Vallahi dedim bana daha bana da can lazım zaten. Dün konuştuk, bugün de getirdim işte yavruları şimdi.
Nasip ederse sökeceğiz.
Nasip ederse sökeceğiz. Zaten e, biliyorsunuz kümeste daha yavrular var. Bir on güne falan onlar da, on gün olmasa on gün iki hafta sonra falan gelir onlar da. iki iki buçuk hafta sonra onları da getireceğiz.
Onlar da, bunlar zaten biraz nefeslenir zaten. Nefeslendikten sonra da onlar gelir. Bu da işte yeni gelen kuşlardan biri arkadaşlar da bantlandı.
Büyük kardeşi de var.
Arkadaşlar şu, ben size söyleyeyim. Baba mavi, anne baska. Dur göstereceğim. Bak şu. Annesi baska, sarı baska, babası mavi erkek. Mardin. Oyun kuşu. Ve tesadüfen eş tuttular onlar. Yumurtladılar öyle. Yumurtasını sallamış. O da benim gibi bir hataya düşmüş. Tam sallamamış. Yavrular da can olmuş. O da artık daha karışmamış. Yavrular büyüdü. Diğeri de bu arkadaşlar. Şöyle. Bunlar ikisi kardeş. Onlar da uçuracağız. Bakalım ne olacak. Yani kasa olarak, fizik olarak ben çok beğendim onları. Hani en iyi Mardin diyenden daha iyi kasası var böyle, yani fizik olarak böyle hani. Yani duruşu benim çok hoşuma gitti ikisinin de. Umarım uçarlar, güzel bir şeyler yaparlar diye umut ediyoruz.
Elisine. Var mı mı?
Yo, açık olsun böyle. Açıkken daha güzel görünüyor ekran. Hava bayağı sıcak arkadaşlar. Böyle çadırın altındayız böyle şemsiyenin. Şu yasaklar falan bitsin, şu çatı yapılacak zaten. Şöyle şurası gibi olacak böyle düz.
Düz.
O zaman daha güzel videolar gelir inşallah. Vallahi şimdi arkadaşlar kuş uçuracağız da şu anda hava çok sıcak.
Çok sıcak. Kuşa bile yapmıyor.
Yani direkt binaya atıyorlar arkadaşlar. Yani çatıya falan atarlar böyle. O yüzden şu anda pek uçurmaya niyetli değiliz böyle. Hava çok sıcak. Gerçi bizim arkadaş sabahları falan uçuruyor. Sabah biraz daha serin oluyor.
Kanka beyazın nefeslenmesi lazım ha, biliyor musun?
Onu vermem lazım ya.
Ee, ya altı yedi aydan beridir kümeste.
Çünkü sen uçmadın değil mi?
Hmm, uçmadı.
Bir iki kere uçuracaksın yavaş yavaş.
O bir açılsın böyle, ondan sonra bir onu buna bir eş verelim. Arap çok ürkek davranıyor. Arap'la bu toz parçalar var ya.
Hı hı.
Çok hani beyaz çok sakin duruyor da diğerleri çok ürkek duruyor. Ya şunun duruşuna baksana. Annesi var ya. Şunun annesinin duruşu.
Hayır.
Bizim Yakup var ya.
He.
Paşa. O geldi. Annesini gördü. Lan dedi şunu gözümün önüne kaldır dedi. Ya bu ne lan dedi. Duruş muruş nasıl bir şey lan dedi böyle hani. Rengi mengi falan da güzel böyle onun.
Güzel güzel.
Annesi ayna kuyruk. Babası düz bunun. Arap böyle. Zip.
Anne, anne vermiş. Renk baba.
Ne anne annenin rengini alıyor ne babanın rengini alıyor. Anne yağlı parlak böyle. Baba hafif mat böyle hani. üçe üç veriyor. Bütün yavrular üçe üç. Düz üçe üç veriyor. Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Allah'a emanet. Bay bay.